Evet, yüzeysel sürtmelerde yapacağımız işlemler neler? Burayı ilk önce bir yıkayacağız. Sonra kurulayacağız. Sonra pasta cila atacağız ve bu leke biraz sonra kaybolacak. Evet. Yıkadık temizce burayı. Biraz sonra pasta cilamızı atacağız. Pasta cilamız Koçtaş'tan aldığımız ucuz bir pasta cila, yaklaşık yüz elli T L. Bunun içinden bir de iki tane uygulama süngeri çıkıyor. Açmadan önce bir çalkalasak iyi olur gibi, yağlı bir yapısı var. Biraz aldık pasta cilamızdan. Nazikçe çıkarmaya çalışıyoruz. Yavaşça çıkıyor. Evet, güç uyguladım. Bayağı bir çıktı. Şurada iki parça kaldı. Onları da şimdi yavaştan çıkartacağım. Şurada son bir parça kaldı. Şimdi bu üzerindeki kalıntıyı biraz kuruduktan sonra, fazla bekletmeden beş dakika sonra mikrofiber bezle sileceğim. Kurudu. Kalan kalıntıyı da bir mikrofiber bezle siliyorum. Ve şu anda o boya izinden eser yok. Ee, boya izi nereden çıktı diye <laughs> soranlar için de söyleyeyim. Boya izi bir geri dönüşüm kutusunu sürtmeden dolayı çıktı. Ufak bir sürtme. Tabii büyük sürtmelerde bu işe yaramaz. Bu da en son hali.